Şehrin bereketi sanki Ba Sing Se. Öğretti bizde yok sende. Yok uyku no sleep pay. Aynı Bruce Wayne. Abi Bruce Wayne. Hepsi kuru sıkı ey. Elimde pay pay. Pay God. Ah, bilirler benim trash god. Full eşkal. Vites car. Değil face star. Hepsi face guy. Raise up. Gevele dalavere. Blaze up. Dakika para demek. Eyvah her yerim yara bere. Play hard. Ölürsen bir daha dene. Derim cehenneme ellerimi bağla demek. Ölüm melekleri seyredip ağladı hey. Kızın taytı deri kefenim ağır kadife. Sanki şizofrenim ilaçlarıma kalite. Beklerim cehenneme ellerimi bağla demek. Ölüm melekleri seyredip ağladı hey. Kızın taytı deri kefenim ağır kadife. Sanki şizofrenim ilaçlarıma kalite. Epey rahatsız edici bir sound. Sikerim kültürü yok hiç şakam ya da pound. Bıçak 20'lik dökerim yere bağırsak. Hepsi clutch belli olmaz benim sonu sound. Dolu dostlarım bir yorulsa. Göğsümde taş var sanma beni Tony Stark. Yok zırh ya soyadım Uchiha. Elim boş taşaklarım Tommy Gun.
Abi siktir git, beni görmeden de vurabiliyor mu Great Talon ya?
Easy breezy.
Çektim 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 çektim.
Abi siktir oğlum sen, ben de onu biliyorum. Kaçıyor ya, ulti attım boşuna.
Orospu çocuğunu gökten çektim.
Tick, tick, tick. Gathering time.
Ignore'luyorum bir de. Bir ignore ignore. Dinliyorum dinliyorum.
This is only the beginning.
Berkay ben öleceğim.
Ben bir daha kestim.
Berkay ben öleceğim. Berkay beni kuleye kesiyor Berkay.
Kesmişsin oğlum. İzin verme.
Kesecek. Kesecek. O çocuk da o biliyor musun? Gördüm çocuğu herhalde.
Ay çok feci stun yedim lan.
Kim attı stun?
Şey. Kule.
Ölecek ölecek ölecek.
Öldüm lan ilk defa kill verdim.
Lan oğlum, çocuğu
Canı çok az, canı çok az.
Kestim de nasıl öldürsün çocuğa ya?
Ya stun şey stun.
Ben kuleye açıp geliyorum. Açamadım. Çocuk gülerek gelmiş bekleğine.
Çok güzel oldu çocuğu ya.
Aşağı orospu çocuğu seni. Mert tek laf edecek mi?
Bu arada az önce çok kötü bir şey yaptım. Sana şimdi söyleyemedim, şimdi söyleyeceğim. Map'in ortasındaki marketten 3K'lık item aldım. Sonra itemi iade edeceğim diye sattım. 1500 para zarardayım.
Oğlum zaten satmak yani aynı marketten satarsan şey oluyor. İade etmiş oluyorsun. Aynı parayı satıyorsun.
3000 param vardı, 1500'e düştü.
Ben...
O marketten çıkıp girdin o zaman.
Evet.
Yo.
Yok o zaman yanlış yaptım, bir şey yanlış yaptım.
Map ortasındaki marketten yaptım. Bak, denesene bir.
Yapıyorum oğlum. Ay, ya oluyor. Ben şey oluyor yani yapıyorum.
Oğlum aldığın gibi aldığın zaman satarsan
Nasıl oluyor? Benim 1500 param kaldı. Keşke bana söyleseydin de birimini alsaydım.
direkt iade etmiş
Hiç çıkmadım, direkt
One
oluyorsun.
tıkladım. Sonra baktım param yok, alamadım itemi. İtemi geri almaya çalıştım, alamadım.
Yarıladım.
Allah Allah. Base'de harbiden 3K'ya veriyor. Az önceki markette 3K vermedi.
ya uydurduğunun kanıtıdır işte.
Oğlum base'de veriyor, base'de veriyor.
Oo.
Abi hiç alakası yok.
Birazdan bir alacağım, dur.
Çağına.
Diğerini denedim.
Çağına çağ.
Mitte ne oğlum? Mitte mit ne mit ne?
Oğlum şu şey var ya, lane'lerin arasında bir market var ya, lane'lerin
Hangi market?
Ya
Tamam.
arasında. Oradaki
Tamam onu
götünden uyduruyorsun
marketten aldım.
mu diyorsun?
Sonra sattım, gitti para.
Ya bir vs artık.
Tamam, iyi uyduruyorsun o zaman.
Oğlum orada yaptım, gitti.
Oğlum <laughs> yani kabul et artık.
Birazdan deneyeceğim, param olsun.
Artık kabul et amına koyayım ya.
Niye yalan söylemek mitomanın hastası mısın? Anlamadım ki.
Oğlum bak gidip, tam gidip alıyorum. Al, 700 param var. Gidip 3K alacağım.
Salla amına koyayım bedavaya.
Bak kes, hatta dur, yayın açacağım.
<laughs>
Bekle şu milyonları keseyim.
Beyler
Yayında mı geleceğim ben de senin? Ben denerim birazdan. Dur ben deneyeceğim.
Dur ben deneyeceğim. Ben deniyorum şimdi. Gittim oraya kadar. Gel. Paradox da gelsin.
<laughs> geldim. Direkt üstüne bas, iade et.
Ay amına koyayım sana bakacağız diye öldük.
Bana niye bakıyorsun?
İtemlerine bakıyordum nasıl bu üçkağıt yapacaksın diye.
<laughs>
Aynı item alıp satacaktım. Ama para olarak aynı verdi. O yüzden bir şey yapamadım.
Yaptın mı market arası? Mid'deki markette.
Bir tek markette yaptım, aynı parayı verdi. Az önce ne yaptım ki acaba? Az önce 3K
He tamam.
Değil
Tamam.
verdim, 1.5 aldım.
Tamam.
Yalancısın yani.
<laughs>
Önce 3K verdim, 1.5 aldım.
Yalancısın yani. Söylemiyor bak. Sormasam söylemeyecek. Yalancı.
Ama söyleyecektim, düşünüyordum.
Yalancı piçsin yani.
Hayır şey yaptım. Bak
Oo, o
Piçsin yani.
önce
kadar değil, o kadar değil.
Piç oğlu piçsin ya.
bak önce 5K 500'lük şey item aldım.
Hayvan oğlu piçsin yani. Bu mu?
Sonra 3K'lık item alacaktım.
Hı?
Baktım aynı parayı veriyor.
Hı.
Ben de o yüzden almadım.
Hı. Hı.
Ona bakıyordum orada.
Yalancı piç olduğunun kanıtıdır.
Ya oğlum Allah Allah.
Yalancı piç FETÖ'cü. FETÖ'cüden ne bekliyorsun? Doğru mu söylüyorsun amına koyayım? İşi gücü çalmak, çırpmak, yalan söylemek.
Üzüldüm.
Milleti kandıracak. Millet gelip markette item satamaz oldu bu yalanlardan.
Oğlum bir marketten item kim satar ki?
Ben satıyorum. Ben sürekli yaparım. Ha, keriz değilim ben.
Aa, he. Çan çan.
Hı.
Bizim eksimiz de burada bu şeymiş sarı.
Neyim?